Evet, şimdi gelelim. Merhaba. İkinci ürünümüze. Bu da Coolman'ın Webasto tarzı dizel ısıtıcısı. Kimmiş? Sotek Klima ve Soğutma. Başakşehir İstanbul'dan geliyor. Coolman. Yani bunlar yerli olduğu iddia edilse de Çin'de yapılıyor. Muhtemelen öyle geliyor. İşte bakın faturası falan içinde mi?
Yerli malı mı yoksa ithal mi?
Bakacağız şimdi, görürüz. Yani normalde Çin'de yapılıyor. Getirenler Türktür. İçinde Türkçe kullanma kılavuzu var mı? Önce ona bakalım. Bakalım Coolman müşterilerini adam yerine ya da doğrusu ülkenin insanlarını adam yerine koyuyor mu? Çünkü bu durum ben sevmiyorum. Ne ürün satıyorlarsa satsınlar Türkçe kılavuzunu koymak zorundalar. Her lisan var, Türkçe yok ne hikmetse. Bunu da kabullenmiş durumda insanlar. Hiç de hoşuma gitmiyor. Evet.
İki tane kutu çıktı.
Ürünümüz, bakıyoruz. Coolman. Arkadaşlar tertemiz bir Türkçe kullanma kılavuzu.
Türkçe.
Coolman'a 10 numara değil mi?
Evet.
Buradan bir 10 puan veriyoruz değil mi başkanım? Evet, garantisi vesairesi koymuşlar. Zaten garanti fatura ile birlikte. Bakın garantinin İngilizcesi var, Türkçesi var. Uluslararası dil İngilizce. Koyun ama biz Türk'üz değil mi? Çok güzel bir şekilde koymuşlar. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Bu benim hoşuma gitti. Ürün kötü bile olsa helal olsun. Evet, içinde iki tane kutu var. Ah, evet. İki tane ürün koymuşlar gibi.
Bu arada
Yavruladı Egemen. Bir. <laughs> Ve dizel ısıtıcı olan dizel.
yakıtla mı çalışıyor bu?
Bu da iki. Şimdi açacağız tekrar içini. Eskiden şu kutuyu bir sallayalım. Hop. Allah. Çok ses çıktı.
Evet.
Sen görüntü iyi mi? Sen oraya bak, kamera bak.
Evet, görüntü iyi.
Eskiden bunların içinde bidon da oluyordu. Artık yeni modellerde konmuyorlar. Fuara gittiğimde görmüştüm satılanları. Webasten'di galiba marka.
Bidon derken.
Yakıt bidonu.
Ha.
Şimdi ekstradan almak gerekiyor galiba. Şimdi bunun içinde iki kutu var. Model T2.
Belki biri bidondur, öbürü ısıtıcıdır.
24 volt mu? Biz bunları 12 volt diye istedik.
Belki biri bidondur, öbürü ısıtıcıdır diye düşünüyorum.
Yok yavrum, bildiğin yakıt bidonu, öyle değil. Bakacağız içine. Evet, doğru söylüyorsun. İçinde mi diyorsun?
Ben öyle tahmin düşünüyorum.
Bakalım, deneyeceğiz. Bidon olsaydı koymazlardı ya. Ben zannetmiyorum. Bence birinde ısıtıcının kendisi var. Yalnız paketlemeleri çok güzel. Yani gerçekten güzel. Bu 5 KW'ydı.
Köpük möpük.
Evet. Bakın arkadaşlar, birçok üründe ben laptop gibi,
Bayağı kalın bir köpük var.
hani laptopları, yeni sıfır laptopları korumaya alıyorlar ya. Onun gibi yapmışlar. Şöyle bir çıkartalım ürünü. Fazla da içindeki malzemeleri dağıtmak istemiyorum.
Arkadaşlar Yılkar'ın biraz altında bir ürün. Bende Yılkar'ı da var bunun. Görüntü olarak aynı. Bir de bir onay belgesi var ama İngilizce. TÜV bilmem ne onaylamış falan falan. Olsun, bir yerden onayının olması güzel. DC voltaj demiş, 24 volt demiş. Umarım 12 voltla da çalışıyordur. Egemen, yani lütfen şeye odaklanır mısın? Kayda. Verir misin onu? Yerine koyacağız. Babacığım lütfen ama.
Tamam.
Evet, bunu da yerine koyalım. Bu ürünün kendisi. 24 volt diyor. Biz bunu 12 volt diye istedik. Onu bir sormam gerekiyor. Eğer 12 voltla da çalışıyor diyor.
Yani bu kutu da biraz ağır gibi ama
Bunun içinde de bence diğer parçaları var.
bidon olacağına ben de umudu kestim artık.
Ben diğer
Varsa şaşarım.
Dur bakalım. Bunu da sökelim. Yani umuyorum bu ürün. Evet, bu diğer kutuda da yani paketlemeleri güzel. Gerekli diğer malzemeler. Altındaki yer sabitleme, ısıyla ilgili problem olmasın diye metal. Ne koymuşlar? Egzoz. Babacığım bir dakika. Egzoz. Ha, bu yanılmıyorsam bu da yakıt. Evet, bunda da bidon yok. Bunu da muhtemelen sonradan hortumları var. Filtresi var. Efendime söyleyeyim. Evet, yönlendirme boruları var. Hani çok da çıkarmak istemiyorum. Egemen'cim kameraya bak. Kamera yanlış bir şey almasın. İşte kelepçeler, video parçalar. Aa, şey var. Egzoz sesini azaltan mekanizma. Yakıt pompası var. Ve evet, hortumu var. İkili hortum var. Bir tane uzun hortum koymuşlar. Bu kesilebilir. Evet, bunun içinde de bidon yok. Yakıt filtresi de var. Yani yakıt filtresi de güzel. Şeyi iyi gibi duruyor. Plastiği falan güzel gibi duruyor. Geniş. Yalnız ben şeyi göremedim. Kumandası nerede bunun? Bunun kumandasının da olması gerekmiyor mu? Bir dakika. Belki bunun içindedir kumandası. Bence yani her şeyi bu kadar güzel paketleyen bir işletme kumandayı da koyar içine diye düşünüyorum ama
Kumanda olmadan ayarlanamıyor mu?
olması gerekiyor değil mi? Kumanda var diye hatırlıyorum. Evet. Bu ne? Ya bu şey. Ne o? Nerede? Bir dakika bakabilir miyim? Bu da boru, egzoz. Ben bunda kumandalı diye biliyorum ama ilginç.
İçinde kumandası yok. Bir dakika. İçinde mi acaba? Hayır. Tutar mısın şunu? Bu ne? Bunun içinde de bir boru var. İçine de bir boru koymuşlar. Ama kablo koymuşlar. İki tane, bir kısa. Bunlar muhtemelen,
Kutunun içinde kutu, borunun içinde boru.
onu bir soralım. Ben kumandalı aldım diye biliyorum. Çünkü bu modellerin hepsinde kumanda var. Evet, yok. İlginç. Bunu bir kontrol edelim. Olmadı ya koymayı unuttular ya da içinde yok. Onu da alalım. <clears throat>
Yani şunun içinde belki sinyal alacak
Ha, ona bir daha bakalım. Tamam baba.
bir yer var mı diye bir ona bir bakalım.
Bir saniye. Önce bunları tekrar...
Durdurayım mı kaydı bu?
Yok yok, durdurma, dur. Neyse o kutudan çıkan. Sonuçta biz influencer değiliz yani.
Kaliteli bir ürün.
<laughs> İşimize geldiği gibi değil. Değil mi? Keyfi. Bu da bunun içine mi koysak? Neyse bu şöyle dursun. Onları düzenleyip kapatırız.
Sonra bantlarız bunu.
Bu koyulmuyor. Ah, bir daha düştü. Şimdi bu da bu. Evet. Kumanda bu mu? Bu ne? Evet. Ha, bunun kumandası böyleymiş. Uzaktan kumanda değil. Aa, şey yok yani, çok ilginç.
Ben de inceleyebilir miyim?
Şöyle kameradan bir göster. Ekipman acaba altında bir bölme mi var bunun? Bir saniye. Belki altında olabilir diyeceğim ama yok, altında da yok. Yok. Demek ki bunun manuel şeyli bu. Yani bu fiyata göre bu kumanda da olması lazım içinde.
Bakın şurada, yani burada çıkan kablolar var. Bunlar biraz sakat olabilir mi?
Yok babacığım, bu şey amaçlı yani, bu sadece kaç ısıyı göstermiyorsun, böyle çeviriyorsun.
Evet de.
Termostat koymuş. Bir numara koymamış. Hani kaç derece sabitleniyor. Çünkü ekran olması lazım ya. Ekransız olabilir mi ya bu? Çok ilginç. Ver üzerini kapatalım. İçinde yok. Evet, şimdi arkadaşlar sonuç itibariyle iki kutu çıkıyor içinde. Birinde ana ürün, dizel ısıtıcının kendisi, diğerinde parçaları. Biz parçasının içinde kumandayı ve ekranı bulamadık. Kumanda ve ekran yok. İlgili firmayı arayacağız. Bu şekilde de saçma olmuş. Yani derecesini nasıl ayarlayacağız? Yani çok alakasız bir şey olmuş. Bunu bir soracağız. Ona göre tekrar yorum bölümüne yazarız. Coolman. İzlediğiniz için teşekkürler. Biz bir de 12 volt istemiştik. Bunda 24 volt yazıyor. İnşallah herhangi bir sıkıntı yoktur. Tamam babacığım, kapatabilirsin.
Tamam.
Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.